Bence aralardan gidelim. Aralardan gidelim gene.
Teşekkür ederim.
He?
Teşekkür. Bak buraların var.
Kaşık budak. Hayırlı işler. Meşe odunu.
Nedir böyle? Bak incecik.
He?
Bina yapılmış. Camiye çevrilmiş.
Hatay'ın labirent şehrini birden anımsadım ben ya.
Buralarda yapacaklar bence.
Değil mi? Buralarda bence öyle yapacaklar. Bak şu orijinalini koruyarak üst katları yıkıp e, üst katları yıkıp bak şu demir bile bak bilmiyorum orijinal olabilir eski. Bak. Bak şu şu çok orijinal bir kapı bak. Bazalt mı deniyor buna? Bazalt. Şu bak. He, bazalt evet. He. Yani bu orijinal kapı. Üstünü sonradan çıkmışlar.
Tarihi Divan Kafe ne tarafta? Divan Kafe nerede?
Şuradan da gire, girelim tekrar çıkalım yukarı.
Teşekkür ederim.
Bak yine orijinal kapı.
Bak burada yaşıyorlar.
Görüyor musun?
Oo.
Selamünaleyküm.
Burada yaşıyorlar herhalde. Buna bakabilirsiniz istiyorsan.
Bakabilir miyiz?
Ha, geçin geçin.
Bu bunlar orijinal bazalt Diyarbakır taşı değil mi? Evet.
Abi kaç defa fotoğraf çektin?
Ha, çekmeyeyim mi?
Beni çekme.
Çek abi sen.
Ben sabıkalıyım abi.
<laughs> Meşhur, meşhur olursunuz.
Diyorum.
Bak şuradaki kapıya baksana. Burası eski bir han falan mı acaba?
Oo, bu orijinal buralar. Bence buralar işte kafe mafe olur ya.
Yok abi biz kafe yapmıyoruz.
He? <laughs> Bıktın değil mi?
Burası bizim için hayat.
Evet. Evet, güvercinleriniz var.
Sizin mi burası?
Ha, burası yani bence Hatay'ın eski labirent şehri var. Oraları anımsadım. Yani çok enteresan, güzel. Sadece üst katlarını sonradan çıkmışsınız.
Falan bir yer. Şu yandaki bina bize mi ait?
Komple.
Komple size ait.
Üst katları sonra çıkılmış, değil mi? Gerçi onlar da ateş dolu, onlar da güzel de.
Burayı
Çok teşekkür ederiz.
buraya güzel bir resto yapsanız, çay bahçesi yapsanız.
Kere dedik baba hayvanlardan kitabı mesela tavuğu var, tavuğu var.
Ya tavuğa bir yer bulun ayrı bir şey.
Ya tavuk için <laughs> bizim Zeki abi gibi ya.
Burası harika bir yer. Havuzu da var bakın.
Tavukçu bunlar, güvercinci.
Baba o mu? İyi o önümüzde.
Hadi teşekkür ederiz.
<laughs> Öyle de. Aşağıya kadar gidiyor.
Hayat böyle daha güzel diyor.
Bu da daha da abi.
Burası böyle. Sizin.
Allah'ın da bizim.
Harika harika.
Han da sizin. Anlamadım.
Komple.
Komple.
Harika.
Abi Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bu han komple onunmuş.
Evet.
Ve babası izin vermediği için restore ettirmiyorlar.
Buralar tescilli binadır bence. Buralara dokundurulmaz. Şunlar bile enteresan. Şunu gördün mü zaten? Kemeri.
Hı hı.
Kemeri gördün mü orijinal. Tamam mı?
Çünkü şimdi kimse uğraşmaz onlarla. Bu tavşanda da olan.
Bu bazalt taş işte. Volkanik. Volkanik taşlardan yapmışlar. İyi ki bu sokaklara girmişiz işte. Esas tarih buralar ya.
Evet evet. Güzel.
How are you? I'm thanks. Fine.
Evet, aynı yere geldim.
Aynı yere mi geldik? O zaman geri dönelim hadi.
Burası restore edilmiş hali.
İşte bütün her tarafı böyle yapsalar ne kadar güzel bak yerler falan.
Geçecek sonra. Şimdi ben birazcık ben gideyim.
Ablam hoş geldiniz.
Oturalım şu sobanın yanına. Evet. Neleriniz var?
Abi.
İçecek ne var?
Abi kahve çeşitlerimiz var. Sıcak çikolatamız var, sade var, koladır, fantadır, ice tea'lerdir.
Hı.